Everybody get your fucking hands up.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoyu izlemeden önce videoyu durdurup like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlarım, dostlarım, kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Şimdi kaldığımız yerden videoya devam ediyoruz arkadaşlar. Ceza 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 ceza.
Onu bırak, abinin parasını bırak.
Al.
Ben aldım beş milyonu.
Tabanca yok dedik ya. Tabanca oynasak tabanca içeriz Efe.
Al, o küçük boylar var ya. Aynı kahve
Abi yeni.
Arkacı göte bak.
Sen de arkalanma.
Oğlum alın lan şu adamı.
Bunu kim arıyor la? Bu neymiş şimdi?
Şey tacizi, şey tacizi.
Gülhane de var ya, parasını verecek büyük. Tamam.
Bu kim lan, Efe mi? Ulaş ne yapıyorsun lan orada? Ulaş arkanı dön.
Oda kaçtı?
Ulaş arkanı dön. O da mı? yüz yetmiş dokuz. Gölge yüz yetmiş dokuz.
Şifre var mı?
Şifre bir.
Oğlum sizin şu Rin var ya.
Bomba, bıçak, tabanca yasak. Ester, Master, Legend yasak. Normal sniper.
Büyük boy değil, küçük boy. Yavaş sür arabaya.
Sizin Rin var ya Nuri. O tabanca kullanıyor ha.
Bir daha Rin yayından geliyor zaten. Rin kim amına koyayım ya? Karakterin ismi ne? Karakterin ismini söyle. Evet, yeni gelen arkadaşlar kanala seri seri abone olalım. Desteğinizi gösterin. Instagram sayfamı takip edin. Açıklamadaki şeye katılın. Gerisini ben halledeceğim.
Kanka şu şey var ya. Ceza ceza bir beş dokuz.
Evet. Ceza ceza. Ne kullanıyormuş? Tabanca mı kullanıyor? Tabanca yasak. Bıçak yasak.
Abi hani eski Zahit'te çekiyorlar.
Ya legend almadıkları sürece bir şey yok ya. Buna da şükür.
Bahtiyar güzel öldün. Affetmiyoruz. Ulaş gülümse. Kim var? Sen de gülümse. Başka. Gel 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 gel. Ah be. Bu kim lan? Bu tıfıl kim lan? Tıfılı görünce heyecan yaptım. <laughs> Vallahi bile heyecan yaptım tıfılı görünce. Kim lan bu? Tıfıl. Dur ben senden kaçayım amına. Vallahi billahi tıfılı görünce heyecan yaptım. Ya hep merdivene geliyor oğlum mermiler. Ben başlarım böyle. Bıçak yok. Bıçak yok arkadaşlar. Ulaş.
Kaç zaman kaldı lan?
iki yüz elli dokuz gitmedi ki. Neyse tıfıla yol verelim, tıfıl bizden.
Bir tane sıktım diye.
Oğlum yol verelim diyorsun, beni vurdun ya. Body gitmiştir işte. <laughs> Ya ben görünmem.
Neredesin oğlum? Ben seni niye göremiyorum ya?
Kanguru gibi sekiyordun. Tıfıla bak, hareketlere bak. Hareketlere konuşamadım, hareketlere gel.
<laughs> Helal amına koydum, elini kolunu sikeyim.
Ulaş. <laughs> Ulaş. Ah.
Ulaş'a ne oluyor Ulaş? Ulaş şekerin düştü herhalde.
Ulaş'a ne oluyor? Havada asılı kalıyor.
Hı.
Tabanca yok, ceza bak. Bu son uyarım. Görürsen vallahi atarım. Ulaş zıpla. Adamlar geldi. Ulaş zıpla, neredesin? Zıpla, seni bekliyorum.
Zıplıyorum zıplıyorum.
Ama yanlış yerde zıplıyorsun. Neredesin? Niye hedef küçülttün? Niye hedef küçülttün? Çakala bak. Ay ana. Bir daha body yersem ölürüm bak, o derece. Eğimi şöyle tutayım. Aa.
Gülümse sekiyorum.
Kaç.
Ulaş hadi köyüne oğlum. Hadi kalk.
Efe gülümse. Efe gülümse. Aa, ben gülümsedim ama.
Ulaş.
Ha. Alo. Ne oldu?
Kalk hadi köyüne hadi. Hadi köyüne hadi.
Efe, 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 Efe.
Gel Nuri gel, yine aynı yerde gel.
Bak tam eğimi şuraya tutturacağım. Çünkü hep aynı yerden zıplıyor. Şuraya düşüyor bak. Bilerek oradan zıpladın değil mi göt?
<laughs>
Bilerek başka yerden zıpladın değil mi? Aman oyun. Hareketini ezberleyip bekleyecektim. Bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Efe, Efe, Efe. Dur ilk ulaşma Efe mi? Tabii ki de ulaş. Ya da Efe mi alsam? Bilemedim. Çok kişi var.
Geliyorum. Gerçekten.
Anne.
Ya.
Sade yapar.
Nerede?
Nuri gel yine base'deyim, gel hadi.
Gel.
<laughs>
Arkamdan biri sıkıyor sanki benim ya. Bak dedim. Adam çıktı ama. Neredesin lan yine?
Base'imde.
Efe, Efe gülümse. Efe. Base'te misin? Geliyorum. Yemin et lan base'te olduğuna. Geliyorum. Geldim.
Yemin ederim.
Geldim.
Geldin mi?
He. Aha gördüm.
Gördün mü? Dur yanlış zıpladım.
Gördüm. Ama dur Efe'yi almam lazım. Efe var. Ay ananı satayım ya. Elim uyuştu. Dizim gitti. Oğlum otuz bir adam vurmuşum. Şunu biraz ilerletmem lazım.
<laughs> O sayıda kalmaman lazım.
<laughs> Eyvallah. Ah.
O kim lan tarayan E T S R ile?
Tıfılım benim be. Ah uçuyor biri. Vallahi biri uçuyor. Kim o uçan? Ah uçuyordu. Efe, Efe.
Hangi şey atarım ha?
Ya.
<laughs> Arkandaki öldü amına.
Arkamda. <laughs> Efe, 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 Efe. Tıfıl. Sen de gel, sen de gel. Sen. Bu kim ya? Şu combo.
Oo, on bir, on iki, on üç.
Yapıyoruz abi bu sporu. Yapıyoruz bu sporu.
Seçenekler hayal.
<laughs>
Mermiler bitti. Mermilerim bitti.
Yok lan, abim diyor ki, abim diyor ki kodlama diyor.
Ne?
<laughs>
<laughs>
O derece.
Başkaları nerede?
Amına koyayım ben de kafaya nişan alıyorum sıkıyorum. Sen de yapıyorsun. Senin tutuyor, benimki tutmuyor ya.
İşte korktum.
Ah. En sonunda bozdlar kombomu ya.
Şimdi. Şimdi.
Efe Efe Efe.
Güzel güzel.
Efe Efe Efe. Oğlum ayarım bir tutuyor bir tutmuyor. Ona ayar oluyorum ya. Ha? Göt. Vallahi karbon attı mı bilmiyorum ya. Ben bakmıyorum ona. Tıfıl. Bir sen body'ye gidiyorsun ne hikmetse. Ama seni görünce vallahi strese giriyorum ben. Ölmemem lazım be ama. <laughs> Neyse bu yayının videosunu şey yaparım bu kısmını. Cumartesi günü kanala sallarım.